Abi bu sorular bu kadınla ne alakası var ya?
Çok alakası var işte. Samsun pidesi mi, kuru fasulye mi?
Kuru fasulye.
Hiç şaşmaz.
Ebru Gündeş mi? Sertab Erener mi?
Hadi bakalım.
Oo.
Biliyorum.
Uyan kanki.
Gözlerimden anlamaya çalışamazsın şu an.
Ebru.
Yıllar.
Asla yemem dediği şey mantar mı, yumurta mı?
<laughs>
Mantar. Yumurta iyi galiba.
Hangisini yapmıştır? Bir oturuşta minimum 10 bölüm dizi mi, bir semaver çay mı?
İkisini de yaptık ya.
Herhalde.
Kesinlikle seçemeyeceğim.
İkisi çok birbiriyle şey ama ya.
Bir şey diyeceğim, ikisini de yaptı. Ben bu soruyu kabul etmiyorum.
10 bölüm dizi izlerken bir semaver çay bitirmiş <laughs> olabilirim.
Diyor.
Çayı. Ya of! Sen nasıl bir insansın ya?
Kanki. Şike yapmayalım hadi.
Allah seni kahretmesin ya. Ne ara sen dizikolik oldun?
Ya kamp boyunca şikayet ettin hep dizi izliyorsun diye.
Çay da içtim.
Çay.
Küçükken smaçöy müydü, paçoy çapkacı mıydı?
Kime çayı?
Evet.
Hayır. Kobe mi, MJ mi?
Abi bu sorular bu kadınla ne alakası var ya?
Çok alakası var işte.
Ama vizyonsuz
Aa, hayatımda izlememiştir ikisini de.
Aa, sana yazıklar olsun. O kadar da değil. Biz de küçükken izledik o kadar Michael Jordan'ı.
Michael Jordan.
Michael Jordan.
Pardon.
Hangisini tercih eder? Simsim mi, Simge mi?
Simge.
Tebrikler.
Teşekkürler, tebrikler arkadaş.
Bir yanlış.
Hadi bakalım. Bir değil ya, ikisi var onun.
Evde oturmak mı, dışarıda takılmak mı?
Dışarıda takıldım.
Sağ ol.
Doğru doğru.
Çok gerilim verme bana hatta.
Gasly mi, Tsunoda mı?
Bilmiyor ki.
Bilmiyorum.
Red Bull pilot.
Yani hayır hayır.
Yuki Yuki evet ha tamam.
Adı Yuki.
Tsunoda değil mi?
Adı
Yuki
O tam Yuki
Yuki.
biliyorsun.
biliyorum, küçük olan.
Küçük olan.
Tamam, Yuki'yi sevdi bence.
Gazi'yi söyledim de.
Belli ki ikisini de sevmemiş. <laughs>
Ama Yuki ile iyi arkadaş oldu.
Hayır, ikisini de bilmediği için en tanınır Gazi olduğu için Gazi'yi seçtim. Belki hani isimden bilir diye ama.
Çiğdem mi, çekirdek mi?
Çiğdem.
Yok.
Çekirdek.
Son 12 senedir çekirdek diyorum yani.
Hayır.
İki yanlış.
Çiğdem demedim.
Ama bu kız şey değil mi? İzmirli değil mi? Hani gevrek, çiğdem.
Ama ne zaman Çiğdem dediğimi duydum?
Başka? İzmir'e gidince diyorsun bir tek.
Ben sana hiç çekirdek dediğini de duymadım.
Ne diyor?
Hadi orada.
Seneler.
Ne diyorum?
Yemiyor.
Çıt çıtlayalım mı diyorum.
<laughs> Sen yardım et.
Hepsini bilmen lazım beraber etmesi için.
Bilir diğerlerini.
Tek alarmı ertelemek mi? Üç farklı alarm kurmak.
Üç farklı alarm.
5 farklı.
Kaç? Alarm. Beni bekler o. Alarmı benim onun.
Ömür boyu söyleşi yapmak mı? Kendi YouTube kanalını açmak mı?
Bunu bilmen lazım.
İşte hoşlanmıyorsun söyleşi yapmaktan.
İşte.
O yüzden YouTube kanalı açıyor.
Aferin.
Doğru.
Bence onu da yapmaz da.
Onu da yapmam da. Ama ne?
Chris Brown mu Drake mi?
Chris Brown tabii ki.
Son soru.
Hadi bakalım.
Araba yolculuğunda ön koltuğumu kapar, arka
Geliyor.
Ön koltuk.
vermez değil mi?
Vermez hayatta. Bir tek ben alırım.
Tapusunu da.
Doğru doğru.
Doğru söylüyor. Arkadaşlar 2-2 berabere kaldınız.
Var mı?
Konfeti.
Bir şey diyeceğim.
Büyük kısmı bende kaldı.
Şimdi biz bunu paylaşacağız mı?
Evet.
Dur dur bakayım, paylaşmalık bir şey mi var?
Bence de.
C vitaminlerini 20'den 10-10 alın işte oradan.
Kolajen var mı diyormuş.
Kolajen benim biraz daha yaşım var çünkü.
Kolajen bir tane var yalnız.
<laughs> Sen gençsin, senin ihtiyacın yok.
Tamam al al sen. Hadi kolajen al.
Hadi konfeti.
Konfeti. Bir dakika Allah.
Korkuyorum.
Arkadaşlar bir espri yapabilir miyim?
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Patlatıyorum.
Yaptığımız seramik derslerinden sonra. Şeytan doldurur ha. Bana bıraktı bak.
Hadi.
<laughs> Aa.
Bir de öbür tarafa çevir.
Çok güzel ya.
Tamam, takmana gerek yok.
Bak kafama doğru değil.
<laughs>
Hadi çevir.
Daha güçlü birinden. Onu da çıkar belki.
Aa!
<laughs> Böyle bir şey olabilir.